Yazım kuralları. Yazım kuralları K P S S'de sorusu oldukça fazla gelen önemli bir konu. Günlük hayatta da dikkat etmemiz gereken bir konu sevgili arkadaşlar. Bunun dışında Türk Dil Kurumu'nun yakın bir zamanda yapmış olduğu değişiklikler söz konusu. Konularımızı sevgili arkadaşlar yine biz yazım kuralları ve noktalama işaretlerinde güncel değişen konularla anlatacağız size. Eklenen çıkarılan bazı ifadeler var. Bunları da konu anlatımlarında size aktaracağız. Burada başlangıç olarak D'nin yazımından bahsedelim. <clears throat> D, bağlaç olan D ayrı yazılır. Bir de hal eki olan D var sevgili arkadaşlar. Bunların da bitişik yazılması gerekiyor. Bağlaç olan D'nin ayrı yazıldığını hepimiz biliriz. Hal eki olan D'nin de bitişik yazıldığını. Yalnız bağlaç olan D ayrı yazılır, hal eki olan D bitişik yazılır demekle konuyu bitiremiyoruz. Çünkü hangisinin bağlaç, hangisinin hal eki olduğunu da tespit etmeniz gerekecek. Peki bunu nasıl yapacağız? Örnekler üzerinden gidelim biz de. Bunca yıl çalışıp da işi bırakmak kolay değil. Aradığın kitap bizde yok. Evet. İki cümle yazdım. Hangisinin doğru yazıldığını, D'nin hangisinin yanlış yazıldığını kontrol etmemiz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Bir bakalım. Bunca yıl çalışıp da işi bırakmak kolay değil cümlesindeki D bağlaçsa ayrı yazılmalı, haleki ise bitişik yazılmalı. Bunu anlamanın bir yöntemi var. O da şu. Bağlaçsa cümleden çıkarılabilir. Yani D'yi cümleden çıkardığımızda cümlenin anlamında daralma, bozulma meydana gelmiyorsa bu bağlaçtır. Eğer daralma, bozulma meydana geliyorsa bu halekidir. Bunu uygulayabilirsiniz. Bunca yıl çalışıp işi bırakmak kolay değil cümlesini kurduğumuzda D'nin cümleden çıkarılması bozulmaya yol açmadığı için bağlaç olduğunu söyleyebiliriz ve ayrı yazılması gerekiyordu. Bu cümlede D doğru yazılmış. Aradığın kitap bizde yoktu dediğimiz zaman da D ayrı yazılmış. Ama hal eki mi bağlaç mı bilmiyoruz. Zaten yazım kuralları ile ilgili sorularda böyle gelecek. Yazım yanlışı vardır, yoktur şeklinde. E, o zaman bu D'nin cümleden çıkarıldığında anlamı bozulup bozulmuyor mu cümlenin bakalım. Aradığın kitap bizde yok. Aradığın kitap biz yok. Tarzanca oldu. Dolayısıyla D burada hal eki ve bitişik yazılması gerekiyor. Dolayısıyla bu cümlede D'nin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır. Toplantıya Ali de katıldı. Evet sevgili arkadaşlar, cümleyi böyle yazdık. Bu D'nin bağlaç mı hal eki mi olduğuna karar vermek için yine cümleden çıkararak bakalım. Toplantıya Ali katıldı. Gördüğünüz gibi cümlede daralma, bozulma yok. Buradaki D bağlaç olan D'dir. Ayrı yazılması gerekir. Diyeceksiniz ki zaten ayrılmamış mı kesme işaretiyle sevgili arkadaşlar. Buradaki kesme işaretinin bu şekilde D'yi ayırması demek D'nin hal eki olarak düşünüldüğü anlamına gelir. Dolayısıyla D bağlaç olan D özel isimlere geldiğinde kesme işaretiyle ayrılarak yazılmaz. Apayrı bağımsız bir şekilde yazılması gerekiyor. Dolayısıyla burada da yine yazım yanlışı var. Başka bir örnek verelim. Geçmiş yıllarda çıkmış bir örnek. Bu soru hiç de zor değil. Bu soru hiç de zor değil. Cümleden çıkaralım. Bu soru hiç zor değil. Bağlaç ayrı yazılması gerekir. Evet, ayrı yazılmış. Bu cümlede yazım yanlışı var mıdır diye sorduğumuzda yine cevabımız var olacak. Çünkü hiçbir zaman unutmayalım. Bu bir kural. Bağlaç olan D, da ses uyumuna göre D, da olabilir ama hiçbir zaman T, T şeklinde yazılmaz. Ne diyeceğiz? Bu soru hiç de zor değil. Bu yanlışlığın sebebi günlük konuşma dilinde dilimizin buna alışmış olması. Yani hiç de zor değil ifadesini biz kullanırız. Ama yazarken maalesef bunu bu şekilde yazamıyoruz. Hiç de zor değil şeklinde yazmamız lazım. Ancak hiç de zor değil diye söyleyebilirsiniz. Karıştıracaksanız orijinalini söylemek en akıllıcası olacaktır sevgili arkadaşlar. Evet, D'nin yazımı bir kez daha söyleyelim. Bağlaç olan D ayrı yazılır. Haleki olan D bitişik yazılır. Bağlaç olan D'yi bulmak için cümleden çıkardığımızda cümlenin anlamında daralma olmuyorsa onun D olduğunu, bağlaç olan D olduğunu söyleyebiliriz. Haleki olan D cümleden çıkarılmaz. Çıkarıldığında cümlenin anlamında daralma söz konusu olur. Evet, D'yi bitirdik. Şimdi mımi soru ekinden bahsedelim. Mımi soru eki. Ses uyumuna göre mımi mumi olabiliyor. Ancak biz mıminin kendisinden önce gelen kelimeyle veya kendisinden sonra gelen eklerle nasıl yazıldığına bakacağız. Ayrı ve bitişik yazımları söz konusu mu? Evet, kuralı yazıyorum. Mımi soru eki kendisinden önce gelen kelimeden ayrı, sonra gelen kendisine bağlanmış eklerle bitişik yazılır. Evet, kuralımız bu.
Benimle geliyor musunuz? Benimle geliyor musunuz? Dolayısıyla burada baktığımızda geliyor musunuz? Geliyor aslında bu kelimeye bağlı. Şuradaki mu soru eki ve kendisinden önce gelen kelimeyle ayrı yazılıyor. Sunuz dediğimizde burada da şahıs eki var ve şahıs ekleriyle burada bitişik yazılmış. Kuralımıza da uygun. Benimle geliyor musunuz? Bu ifade sevgili arkadaşlar doğru yazılmış. Kurala uygun. Yalnız bir örnek verelim. Neden beni dinlemiyorsun? Evet. Burada karıştıracağımız bir ek var. Olumsuzluk eki mame. Mame olumsuzluk eki de tıpkı mmi gibi ses uyumuna göre değişebiliyor. Burada olduğu gibi. Cümleyi okumazsanız sevgili arkadaşlar yine yanlış yapabilirsiniz. Neden beni dinlemiyorsun? Bu cümle soru cümlesi. Miyorsunu da görünce de hemen soru eki olduğunu düşünebilirsiniz. Oysa ki burada soru anlamını sağlayan kelime nedendir. Dolayısıyla mı mi burada soru eki değil olumsuzluk ekidir. Olumsuzluk eki de kelimeye her zaman bitişik yazılır. Olumsuzluk eki ile mı mi soru ekini karıştırmıyoruz. Bir kelimenin yazımı ile ilgili bir durum var. Ondan bahsedelim. Vazgeçmek. Vazgeçtin mi diye de yazılabilir. Vaz mı geçtin diye yazılabilir. Bu kelimeye özel bir yazım. Burada dikkat edeceğiniz nokta vazgeçtin mi şeklinde olabileceği, vaz mı geçtin şeklinde olabileceği. Normalde istisna, bu istisnayı da burada göstermek istedik. Ola ki çıkar. Çıktığı zaman da bu yazımların ikisinin de doğru olduğunu bilmenizi isterim. Buradaki yazımların ikisi de doğru. Böyle bir yazımı Türk Dil Kurumu da doğru olarak kabul ediyor sevgili arkadaşlar. Ki'nin yazımından bahsedelim. Ki Türkçe'de üç çeşit olarak karşımıza çıkıyor. Ek olan ki var. Bu ek olan ki kendi arasında ikiye ayrılacak. Sıfat, zamir. Şuradaki işaret kısa çizgide noktalama işaretlerinde göreceğiz. Ekleri göstermek için kullanılıyor. Buradaki ki sıfat ve aynı zamanda zamir eki olarak karşımıza çıkacak. Şuradaki ki başında kısa çizgi yok. Bunda kelime olduğunu gösterecek. Ek değil en azından bağlaç. Evet. Türkçe'de o zaman şöyle bir sonuç çıkıyor. Sıfat yapan, zamir olan ve bağlaç olmak üzere üç çeşit ki var. Nasıl yapalım, ne şekilde yapalım da biz bu ki'lerin hangi türde olduklarını görelim, bulalım.
Burada ben size dört adet soru yazacağım. Bu soruların verilen cevaplarına göre türlerinde ki'lerin bulacaksınız. Yani sıfat yapan, zamir olan ve bağlaç olan ki'yi bu dört soruyla rahatlıkla ayırt edebileceksiniz. Bu yöntem size bir taşla tam dört tane kuş vurduracak. Peki ne o? Sıfat yapan ki'yi bulduracak bir, zamir olan ki'yi bulduracak iki, bağlaç olan ki'yi bulduracak üç, dördüncüsü de konumuz yazım kuralları. Yani o ki'nin doğru mu yanlış mı yazıldığını da rahatlıkla tespit edebileceksiniz püf noktalarıyla beraber. Başlayalım bu soruları sormaya. Siz de defterinize yazın. Önemli çünkü ve bunlar yüzde yüz onaylanmış, test edilmiş garantili yöntemler. Neyinki, kiminki, neredeki, ne zamanki. Dört tane soruyu soruyoruz. Peki bu soruyu nereye soracağız? Cümleye mi? Hayır. Kili kelimeye soracaksınız. Bu kili kelimede ki bitişik de olabilir, ayrı da olabilir. Önemli değil, zaten test ediyoruz. Doğru mu yanlış mı yazılmış diye. Peki bu soruların hangisi hangisini bulduruyor? Neyinki kiminki sorularının cevabı olan ki de sevgili arkadaşlar zamir. Neredeki ne zamanki soruları da bize sıfat yapan ki'yi buldurur. Yani şu iki soruya cevap veriyorsa zamirdir ve bitişik yazılır. Şu iki sorudan herhangi birine, ikisine birden cevap vermez. Herhangi birine cevap veriyorsa o da sıfat yapan ki olacak. Şu şekilde izah edelim. Bu sorulardan herhangi birine cevap veriyorsa ki bitişik yazılır. Bakın hem bitişik yazıldığını hem de hangi türde olduğunu görebiliyorsunuz. E, o zaman bağlaç olan ki'yi nasıl bulacağız? Zaten buldunuz sevgili arkadaşlar. Nasıl buldunuz? bir, iki, üç, dört soruyu sordunuz. dört sorunun hiçbirine cevap bulamadınız. Yani dörtte sıfır ise bu ki bağlaç olan ki'dir ve ayrı yazılır. Evet. Oldukça net bir formül, rahatlıkla görebilirsiniz. Örnekler üzerinden gidelim. Akşamki, duydum ki, anladım ki, seninki, arabanın ki, kardeşimin ki, Aşağıdaki, evdeki. Evet. Bu kili kelimelerin yazımları doğru mu yanlış mı ona bakacağız. Hepsi doğru veya hepsi yanlış olabilir, karışık da olabilir. Önemli değil bizim için. Nasıl olsa elimizde anahtar var, formül var. Bu formüle göre arayıp bulacağız. Bunlara göre sevgili arkadaşlar hangisinin sıfat yapan ki, hangisinin zamir olan ki olduğunu da bulabileceğiz, bilebileceğiz. Uygulamaya başlayalım. Akşamki. Burada dört soruyu tek tek sormaya gerek yok. Zaten siz bu dört sorudan hangisine cevap verdiğini, verebildiğini buluyorsunuzdur, biliyorsunuzdur. Ne zamanki sorusunun cevabı akşamki. O zaman buradaki ki'nin yazımı doğru mu yanlış mı? Bitişik yazılması lazım. Bitişik yazılmış. Peki türü ne? Ne zamankisi, ne zamanki sorusunun cevabı sıfat yapan ki. Duydum ki bitişik yazılmış. Sorularımızı soralım. Neyin ki, kimin ki, neredeki, ne zaman ki, duydum ki. Hiçbirine cevap vermedi. Buradaki ki bağlaç olan ki'dir. Bu kelimenin yazımı yanlıştır. Anladım ki dört soruyu sorduk. Yine hiçbirine cevap vermedi. Buradaki ki'nin yazımı da yanlış çünkü bağlaç olan ki. Seninki kiminki sorusunun cevabı o da zamir. Arabanınki bu da neyinki sorusunun cevabı zamir. Rahatlıkla artık soruları tahmin edebiliyorsunuzdur okurken bile. Kardeşiminki bu sefer yine kiminki sorusunun cevabı bu da zamir. Aşağıdaki neredeki sorusunun cevabı bu sıfat. Evdeki dediğimizde yine neredeki sorusunun cevabı olduğu için buradaki ki'lerin de yazımı doğru. Bu örneklerden sadece iki tanesinde yazım yanlışı tespit ettik. Çünkü bunlar bağlaçtı, bitişik yazılmışlardı eklendikleri kelimelere. Bunların da yazımları yanlış. Türkçe'de istisnalar çok fazla. Sınavda da gelebilir. Öncelikle soru modelini söyleyeyim, sonra da çözümünü söyleyeyim. Şöyle bir soru çıkabilir. Bağlaç olan ki'ler ayrı yazılır. Aşağıdakilerin hangisinde bağlaç olduğu halde bitişik yazılmış ki vardır? Bunu yazım yanlışı olarak sormuyor dikkat ederseniz. Buradan çıkarılacak sonuç şu. Demek ki bağlaç olup da bitişik yazılan ki'ler var. Şimdi size bir kodlama yazacağım. Bu kodlamada bağlaç olup da bitişik yazılan ki'leri tespit edeceksiniz. Aynı zamanda o kelimelerin yazımlarını da öğrenmiş olacaksınız. Peki bu kelime kodlama sistemi ne? Som bahçem. Evet. Bunu biz Türkçeciler bulduk. İyi ki de bulduk. Çok da işimize yarar. Kelimeleri yazıyorum. Sanki, oysa ki, madem ki, belki, Halbuki, çünkü, meğer ki. E'nin A'nın bir anlamı yok. Kelime oluşsun diye kullandığımız sesli harfler. Ancak dikkat ederseniz iki, dört, altı, yedi tane kelimenin nasıl yazılması gerektiğini de burada öğreniyoruz. Buradaki ki'ler bağlaç olan ki'dir. Bunu bir kez daha söyleyelim. Bağlaç olan ki'dir. Ancak bitişik yazılır. Aklınıza şöyle bir soru gelecektir. Çünküdeki ki'yi göremedim. İçin ve ki kelimeleri birleşmiş ve ses uyumuyla sevgili arkadaşlar oradaki ki Q'ye dönüşmüştür. Bağlaç olan ki olarak da kabul edilir. Bu kelimelerin yazımları böyle. O zaman toparlayalım. Ki'nin yazımı önemli, oldukça da geniş dikkat ederseniz. Ki'lerin yazımlarının doğru mu yanlış mı olduğunu belirleyebilmek için dört soruyu sorarız. dört sorudan hiçbirine cevap vermiyorsa bağlaç olduğunu bilip ayrı yazılması gerektiğini düşünürüz. Ancak bahçeye de bakarız. Yani kelime dört sorunun hiçbirine cevap vermiyor ve bahçe içinde de değilse oradaki ki sevgili arkadaşlar bağlaçtır ve ayrı yazılması gerekir. Şu dört sorunun herhangi birine cevap veriyorsa bu da sıfat veya zamir olan ki'dir. Bitişik yazılması gerekir.